Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün minecraft arkadaşlar çok efsane bir şey yapıyoruz. Minecraft arkadaşlar çok güzel bir harita bulduk. Bu haritada oyunlar vesaire oynayabiliyoruz. Balon kafa da var arkadaşlar. Buradaki keçiyle uğraşıyor. Nerede bu keçi? Keçileri kaçırttırdı. Evet, bakayım burada mı? Şöyle bir tane vursam. <laughs> Aşağı atabiliyormuşum. <laughs> Keçiyi sen niye aşağı attın ya? Kaldı orada. Beni atma, beni atma. Gel gel, hadi kapışalım. Ne oldu, dokunamıyorsun. Dokunamıyorsun. Şimdi arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videomuza like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. <laughs> Yine attım. Şuradan hemen başlatacağız arkadaşlar. Al işte dayak yiyeceğim diyor. Tamam, ilk önce gel sen beni döv bunda. Sonrasında kapışalım, hadi bakalım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi bu kazmayla altımızı kıracağız. Altımızı kır, altımızı bak, gördün mü? En aşağı inen kazanır. Çabuk en aşağı inen. Hadi bakalım. Aferin sana, aferin. İn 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 in. En aşağı inen kazanır. <laughs> Sen niye inmedin diyor. Kandırdım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yine bu. <gasps> O ne be? Özellik kullandı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey, bizim görmüş olduğunuz gibi maden yapma zamanımız var. Hemen şöyle hızlı bir şekilde kaçalım. Keltoş'u bir aşağı düşürelim arkadaşlar. Bak bak bak. <laughs> Köpek balığı gibi geliyor. <laughs> Daha kötü oldu. <laughs> Arkadaşlar düşeceğim. Düşeceğim. Hayır. Hayır ya. Hayır ya. Hayır ya. Lan oğlum sen o çubuğu nereden aldın? Baksanıza. Allah'ım tamam. Oh, son anda. Son anda arkadaşlar, sıkıntı yok. Eyvah, yine aşağı düştüm. O zaman şunu kullanmam lazım. Hadi bakalım. <laughs> Şimdi bir dakika bak. Anlaşabiliriz. Aa, çabuk kaç. <laughs> Geliyor arkadaşlar. Ya hayır ya. <laughs> 14 saniye boyunca kaçabilirsem balon kafa beni yakalayamaz. Balon kafa beni yakalayamaz. Heh, şimdi ne yapacaksın? Söyle bakalım. <laughs> Ya ben kazandım. Ben kazandım. <laughs> Aşağı düştü kesin arkadaşlar. Şimdi haritayı değiştireyim ben. Biz burada katman kayasında kapışacağız da bir dakika. Oo, bunun içi boş. <gasps> Bak görüyor musunuz bak. O zaman balon kafanın arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde katman kayasını. Oo, çabuk buradaki görmüş olduğunuz şey var ya, bak bak aşağıda sayı var arkadaşlar, bu önemli. Şöyle bir atalım. Havaya uçtu mu keltoş? Uçmadı. Şu yolu kırsam yeterli olur. Gelmesin bu. Aha da gelmedi valla. Şurayı kırsam var ya çok iyi olur. <laughs> Aşağı düştü. <laughs> Gördünüz mü? <laughs> Dur dur bekle, yeni harita açacağım. Yeni harita. Hile yapmak yok ya diyor arkadaşlar. Endüstriyel park diye bir şeymiş. Oo, çok yakınız. Nasıl bir şey yapsak? Ya çubuk kullanmak yok ya.
Baksanıza bak bak. Aşağısı boşluk. Aşağısı boşluk. Ne oldu? Aşağısı boşluk. Aşağısı harbiden boşluk. Ölüyorum. Ne olur. Hayır ya. Hayır ya. Of ya. Balon kafa kazandı arkadaşlar. Harita dandikti bu arada. Şimdi maden gibi bir yer seçtim arkadaşlar. Balon kafa nerede? Aşağıda bir yerde galiba. Dur bakalım. Vallahi bir yerden yürüyor bu keltoş ama nereden yürüyor bilmiyorum ki. Bana bak, neredesin? Aha da gördüm seni. Bak gördüm seni, gördüm. Buradayım, gel diyor. Geliyorum geliyorum, sen merak etme. Ben şimdi sana çok büyük bir sürpriz yapacağım. Arkadaşlar şöyle bir atalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> İyi oldu bu. İyi oldu da benim birazcık blok kırmam lazım arkadaşlar. Şöyle bayağı fazla şekilde blok kıralım. Sanki balon kafa yanımdan havaya uçtu ama. Evet. Görmüş olduğunuz gibi gördüm. <laughs> İşte gördün mü? Bak beni düşüremedin. Çabuk kaçmalıyım. Baksanıza geliyor ya. O elindeki çubuğu bırak ya. Çok güçlü o ya. Allah Allah. Baksanıza. <laughs> Öldürecek. Hayır. Ya baksanıza ya. Hileli çubuk o, hileli. Bana özel çubuk diyor. Bekle şimdi ben sana göstereceğim. Öncelikle şuraya bir çıkabilirsem. Çıkamıyorum. Bu nasıl bir yer? Aha da burayı seçtim. Neresi burası? Bilmiyorum ki. Vallahi var ya tam tepedeyim arkadaşlar. Keltoş nerede? Blok kıralım. <gasps> Tepemde mi? Oo, tepemde. Son anda. Tepemdeymiş ya. Şöyle şunları kıralım hemen. Bayağı fazla güçlü bir tane şey var elimizde. Blok kırıcı var arkadaşlar. İnanılmaz hızlı kırıyor. Gel. Yine aşağı düşecek. Hadi bakalım. <laughs> Düşürdüm. <laughs> İşte bu. Tamam bekle, haritayı değiştireceğim. Haritayı değiştireceğim, haritayı. Bak keline vurmak istemiyorum. <laughs> Kıyıdan, kenardan, kelin ucundan düş de gel. Dur dur bekle bekle, şaka yaptım. Korkak anca kaç diyor arkadaşlar. Bakın şimdi bir tane daha harita seçtik. Harita yapan kişi gerçekten çok güzel yapmış. Şunun hareketlere baksanıza, şunun hareketlere. Burası neresi? <gasps> Ya ama sen blokla vuracaksın ki. Ya ben çok kötü bir yerde doğdum. Ya arkadaşlar beni spam ettiği yere baksanıza, harita bozuk ya. Ağlamayacaksın diyor bir de. Şimdi tekrardan aha da güzel bir yerdeyiz. Bu keltoş nerede? Vallahi tepemde falan olabilir. Vallahi tepemde olabilir. Dikkatli olmam lazım. Ben de bunu açarım. Vallahi galiba burada bir yer. Bak biliyorum senin burada olduğunu. Ben senin burada olduğunu biliyorum. Görüyor musunuz? Bakın bakın. O çubukla vurmak yasak ya. Ya. Tamam ben de kaçarım işte böyle. <laughs> İşte bu kadar. Hop. Şöyle bir atalım. Bu TNT'ler nereye gitti? Oha. <laughs> Hayır. Hayır ya. Hayır ya arkadaşlar. Vallahi elindeki çubuk çok güçlü ya. Nereden buldun onu? Onu bırakacaksın. Onu almayacaksın. Tamam gel yurnuk vs yer ne? Tamam yurnuk vs gel. Zaten kazandım diye. Tabi tabi kazandın şu anda. Bekle ben sana göstereceğim şimdi kazanmayı. Bu nasıl bir yer ya arkadaşlar? Baksanıza ya. Ne bileyim çok enteresan. Tamam gel yurnuk vs diyeceğim de arkadaşlar en aşağı indi bu. Aşağı katım var. Var. Var var. Aşağı katı var vallahi. Bakalım. Altımı kırıyor. Bak bak bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tuzak falan hazırlıyor. Hadi yakala bakalım. <laughs> Allah! Dur dur ben seni çok fena trolleyeceğim. Bunun hilesi vardı. <gasps> Elimden gitti. Elimden gitti. Elimden gitti. Aşağıda olan daha da güçlü oluyor arkadaşlar ama benim için sıkıntı yok. Ben her türlü kaçarım şöyle. Bir de birazcık daha kaçalım. Altımdaki bloğu kırdı. Tekrardan gidelim. Vallahi çok korkutucu. İsmini falan da göremiyorum ki. Nerede bu? Korkak diyor. Bak bak bak. <laughs> Sen kime korkak diyorsun he? Aldı mı boyunun ölçüsünü he? Saçının ölçüsünü aldım değil mi? Arkadaşlar bir dakika, çok fantastik bir hareket yapacağız şimdi. Hadi. Uy! Uy, düşürüyordum. Vallahi düşürüyordum. Hayır ya. Az kalmıştı arkadaşlar. Az kalmıştı. Durun durun. Şöyle birkaç tane blok falan kırayım ben. Hatta ben buradan kaçayım şöyle. Ne olur ne olmaz. Bir anda gelecek. Aha geldi. Yukarıda vallahi yukarıda. Ne tarafta bu? Aa gördü beni. Hayır. Hayır. Hayır düşemem. <laughs> Of ya yenildim ya. Yenildim ya. Of. <laughs> Hayır hayır. Benim yenmem lazım tamam. <laughs> Ne oldu? Hayır. <laughs> Bana ne, beni ilgilendirmez. Son haritamız arkadaşlar. İnanılmaz güzel. Burayı oynamış mıydık? Oynamadık herhalde. Şöyle hemen yukarı doğru bir yere çıkalım ne olur. Geliyor geliyor bak. Tazmanya canavarı. Hareketlere bak. Bir şeyi kırma <laughs> şeyinde üzerinde yok arkadaşlar. Bak arkanda ne var arkanda. <laughs> Şöyle gidelim. Geliyor. Bakalım şimdi. Ters maske çabuk. Uy, hareketi gördünüz mü? Düştü mü? Düştü mü? <laughs> Harekete bak. Harekete bak. Hareketi kes. Son harita. Saylanmaz bana ne diyor? Ağlıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da ben saymam ki. Senin çubukun var. <laughs> Arkadaşlar vallahi beni mahvedecek.
Baksanıza bak bak, işte bu, ben kazandım. Kazandım mı? Kazandım, tamam, kazandım işte, kazandım arkadaşlar, gördünüz mü? <laughs> İşte bu kadardı. Keller hiçbir zaman yenemezler diyelim. Şöyle hemen uzaklaşalım arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı doğru gidelim. Kaç sayın var söyle diyor. Benim kaç sayım var? 6 sayım var. Senin kaç var? 20 diyor. Saymayı bilmiyor. Burada da haritanın yapımcılarını görebilirsiniz arkadaşlar. Bayağı güzel yapmışlar. Ellerine kollarına sağlık. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Böyle haritaları siz de yapıp bize atabilirsiniz. Haritanızı yapıp atarsanız biz de oynarız arkadaşlar. Hoha ters maske şuna bak diyor. Neredesin? Bakayım neredesin? Nereye gitti ki? Neredesin? Nasıl yani? Of ya, olmadı. Nasıl olmadı? Ne yapacaktın ki? Bak burada bir şey var, gel diyor. Ne tarafta? <laughs> Harbiden varmış arkadaşlar. Harbiden varmış. Ya kusura bakma. Bunlar da varmış ya. Of ya. Tamam <laughs> tamam tamam tamam. Tamam, bunlar varmış arkadaşlar. Bunlarsız oynamadık. Neyse ya. He. Tamam gel gel yukarı gidelim. Gel yukarı gidelim. Bir kere daha oynayalım. Bak bunlara tıkla bakalım. Bir kere daha oynayalım arkadaşlar. Bir sonraki gün de bunların ne işe yaradığını gösteririz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Biz kaçtık. Burası varmış. Baksanıza şans eseri. Kel şans arkadaşlar. Yanlışlıkla buldu.